Herkese selamlar.
Herkese selamlar.
Bugün evet biliyorsunuz ki bu kanala çok nadir video geliyor, ayda bir. Ama bunun nedeni
Acaba ne ola ki ya?
acaba nedir? Bunu her videoda söylemekten ben biraz yoruldum.
Acaba ne ola ki ya? Bu tarzda daha fazla video için kanala abone olmayı unutma.
Ve bizle birlikte çekmemizi istediğiniz videoları da aşağıya yazın. Mesela şu an video bulamadığımız için şekeri çekeceğiz.
<laughs>
Şeker videosu. Bu video şeker için hazırlanmıştır.
Evet. Bütün gelirler şekere mama olarak <laughs> dönecektir.
Şeker. <laughs> Aynen öyle. Bugün şekere dondurma yapacağız.
Evet. Kendimize yapmadık, şekere yapacağız.
Evet. Şöyle dondurma kalıbı falan aldım. Çok tatlı değil mi?
Dondurma kalıpları.
Bu çok tatlı ya. Aşırı tatlı.
Çok tatlı ya. Aşırı tatlı ya.
Patili.
Patili patili.
Bu arada tablolarım nasıl, ben yaptım.
Evet, Sibel yaptı. %100 eminim, kefilim.
<laughs> Muzlu ve fıstık ezmeye dondurma yapacağız.
Sen mi veriyorsun tarifi?
Veriyorum.
Tarifi yapay zeka veriyor.
Ama ben de çok araştırdım. Aynı tarif.
Yapay zekadan alıyor.
Evet.
Şimdi malzemeler: 2 olgun muz, 2 yemek kaşığı şekersiz fıstık esmesi, 1 su bardağı yoğurt, şekersiz ve sade.
Öyle.
Var mı bunda?
Hepsi var.
Hepsi var. Oho!
Bu arada iki olgun muzumuz yok arkadaşlar. Onun yerine böyle bir muz var. Hayatımda <laughs> göremediğim bir muz bundadır.
Bir muzumuz var ama yani muz.
Korkunç.
Bu böyle muz değil, bu muz.
<gasps> Açılmıyor.
Dondurdun mu bunu?
Evet, dondurmaya koy diyordu.
<laughs>
Ay, nasıl açacağım?
Çok saçma oldu bu. Niye böyle oldu?
Şimdi bunun erimesini bekleyeceğiz. <laughs>
Hayır ya. Dondurulmuş muz diyor ama evet aslında mantıken bunu niye soymadan attın buzluğa?
Ne bileyim, hiç üşendim ya.
Şuna bak. Kafa yarar bu.
Tamam, biraz dursun. O zaman ikinci tarifimize geçelim arkadaşlar.
Evet, muz yokmuş.
Muzlu olmayan tariflere. O sırada bu erisin biraz.
İkinci tarif elmalı ve yoğurtlu dondurma. Malzemeler: 1 adet elma. Evet. Bir su bardağı yoğurt. Evet. Bir çay kaşığı tarçın isteğe bağlı. Ama kimin isteğine? Şekerin isteğine mi, bizim isteğimize mi bağlı?
Şekerin isteğine bağlı. <laughs> Tarçınımız yok.
Şeker. Şeker. Şeker, tarçın yer misin?
Tarçınımız yok.
Şeker. Tarçın yer misin?
Sanki görüyordu ha.
Görüyor işte, tarçın yer misin? Atayım mı? Acı atıyorum abi. Tarçın atıyorum abi. Tarçın da yokmuş zaten.
Tarçın atmıyoruz arkadaşlar.
O zaman şimdi tarife geçiyoruz. Bir adet elmanızı alın. Kesme tahtasının üzerine koyun. Bıçağı çok sallamayın. Çünkü oyuncak değildir ve çocuklardan uzak tutun. Saçma sapan hareketler yapmaya devam ederseniz sarı dolar yiyeceğiz. <laughs> O yüzden yapmayın. Elmayı nazikçe kesin. Dikkatli kesin.
Evde eğer Sibel'e benzer bir şey varsa ona yaptırmasanız daha iyi olur. Bir adet elma, evet doğranmış elmayı yoğurt ve tarçınla birlikte blenderda pürüzsüz olana kadar karıştırın. Ben bir tadına bakmak isterim şeker için. Şekerden önce tabii ki benim bir tadına bakmam lazım.
Ama şu an onun rızkından çaldım. Bu arada çekirdeklerini çıkarıyoruz arkadaşlar.
Evet, çekirdekler zehirli.
Öyle mi?
Öyleymiş.
Güzel mi elma?
Çok güzel. Şeker elmalı.
Kabuğunu soymuyorum çünkü vitamini kabuğunda.
Elmalı dondurma yemek yerine şu an patisini yemeyi tercih ediyor.
Yiyecek yiyecek.
Peki sizin de köpeğiniz böyle gıcık gıcık patisini yalıyor mu ya? Bazen ben ağız sesine çok şey oluyorum.
Bazen mi? Elma çok iyiymiş ha.
Tutuluyorum. Şekercim yalamayalım.
İnsanın canı çekecek. Gerçekten verdiğim paraya helal.
Elmaları doğradıktan sonra bir su bardağı yoğurtunuzu alın.
Çokmuş ya bir su.
O kadar yoğurtunuz yoksa yandı yani. Yapacak bir şey yok.
Çok fazlaymış ya bu.
Bizim evde hiçbir şey yokmuş ki ya.
Var var da.
Yoğurtumuz yok, tarçınımız yok. Bence oldu. Çünkü zaten bu bardak kocaman bir bardak.
Bayağı değil mi? Şöyle bir bardak oldu.
Bence kesinlikle oldu. Tamam, bununla şimdi bize blender lazım.
Okey.
Blender.
Geliyor.
Doğranmış elmayı yoğurt ve tarçınla birlikte blenderda pürüzsüz olana kadar karıştırın. Elmaları koyuyoruz.
Ya sen yeme.
Şimdi yoğurtumuzu ekliyoruz.
Buradan mı eklesem? Biraz zor olacak gibi.
Dışına taşıyor.
Şuradan ekleyeyim ya. Of, her şey çok zor. Neden video çekmediğimizi anladınız mı şimdi?
Her şey çok zor. Yoğurt koymak çok zor. Ne olur.
Yardım et.
Yardım geldi.
Koy şunu.
Koyuyoruz. Evet, yoğurtumuzu koyuyoruz. Tadına bakalım. Küçük bir yoğurt. Güzel yoğurt.
Bu sırf onun için aldım. En pahalısı.
Oh.
Probiyotik yazıyor.
Bize gelince dandirik dundirik yoğurtlar.
<laughs>
Bize gelince yoğurt da yok.
Abart.
Oh. Geri takıyoruz. Bu aletleri kullanırken dikkatli oluyoruz.
Ay, hepsini kalıba koymayalım da biz de yiyelim.
Nedir?
Karpuzlu dondurma. 2 su bardağı çekirdekleri çıkarılmış ve doğranmış karpuz.
Hemen gelsin.
Sırf çekirdeklerden dolayı çekirdeksiz karpuz aldım arkadaşlar. Şeker yesin diye.
Çekirdeksiz karpuzda da çekirdek var biraz. Ben dolandırıldığımızı düşünüyorum.
Ama siyah çekirdek yok.
Sonuç olarak çekirdek var.
Ama olur yani.
Getir. Çok Esma. Çok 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 çok.
Ve 1 su bardağı yoğurt. Yine bu vallahi şeker çalışıp yoğurt alacaksın.
Yoğurtlar. Yoğurtlar bitti şeker. Yoğurt, evin yoğurt gideri çok fazla şu an.
Evet.
Doğruyoruz dikkatlice. Oo.
Çok da güzel doğrarım. Karpuz doğramak bizde atasporudur. Oh, yeter mi?
Bence kesinlikle yeter. Fazla gidiyor. Geri kalanı ne yapacağız? Getir onu buraya koy tekrar.
Ben bir ortadan ufak bir şey alabilir miyim?
Ben de alabilir miyim? Yandım burada. Ama gerçekten yoğurt ekonomisi. Ben ayrı ayrı yapmayacağım. Hepsini aynı anda yapacağım. Uğraşamam öyle.
Nasıl yani?
Bu ayrı ayrı pürüzsüz olan kadar karıştır dedi de.
Evet.
Karıştırmayacağım pürüzsüz.
Karıştırmayacağız biz.
Evet.
Canımız öyle istemedi.
Aynen öyle.
Böyle yapacağız.
Evet. Şuna bir bak. <gasps> Çok güzel.
Şuna bir bak, şuna bir bak.
Of, canım çekti.
Bunun tadını bilenler oraya bir kalp atsın.
Ama karpuzlu yani yoğurt olmaz herhalde. Değil mi?
Nasıl olmaz ya?
Aa.
Olur. Olmuyorsa hayvana niye veriyorsun?
Hayvan yer.
Hayvanım yer, hayvan hayvan yatıyor orada her şeyden habersiz.
Tamam, bunu da şuna mı koyalım?
Koyalım.
Şu kalıpları mı koyalım? Ya bu kalıplar çok şeker ya. Tam şeker gibi. Tam şeker gibi şeker.
Çok şeker kalıplar.
Çok şeker kalıplar bunlar.
Şeker kalıplar.
Koyuyorum.
Koyalım. Evet. Fail Army. Yine bir fail oluyor.
Ben de pek rahat alışmayacağım diyor ya.
Bir su bardağı yaban mersini. Bir su bardağı yoğurt. Abi dondurma yapacaksan köpek için yoğurt olacak net.
Evet. Evet.
Azıcık da bal. Ama eğer köpeğinizin alerjisi yoksa diyor.
Biz alerjisi olup olmadığını bilmiyoruz ama çok az koyacağız o yüzden.
Ben bir kere vermiştim bal.
Öyle mi?
Evet.
Ha tamam, yiyormuş o zaman.
Yaban mersinin tadına bakıyorum.
Alerjisi yok. Bak bitiriyorsun hep.
Ya ekşiymiş ya bu.
Ekşi tabii.
Bu nasıl dökülecek, bu dolaptan çıktı. Bana ne bakıyorsun? Masaya ben mi vurdum? Yaban mersinli dondurma hazır. Bu ne be?
Niye böyle koktu bu?
Kutusu kokuyor bence bunun. Oh, dışına doğru şöyle. Bu ne slime gibi.
Yoğurdu az mı koyduk acaba?
Yoğurdu çok koymuşuz bence.
Ha evet.
Çok kıvamlı olmuş.
Evet neyse, dondurma dediğim böyle olur bence. Hı. Tam meyveli yoğurt oldu. Tam meyveli yoğurt kıvamı değil mi? Demek ki böyle yapılıyormuş. Bu kadar az koyulması lazım.
Ben yemek isterim.
Sen al direkt böyle ye.
Muzları dilimleyip dondurucuya koymuyoruz.
Tamam, fark etmez, sonuçta yapıyoruz yani.
Neyse ki çözülmüş. Hemen bir tadına bakalım. Herhalde bu kadarını da yemez ya şeker yani.
Muz olunca güzel oluyormuş.
Kendi kendine dondurma gibi ya bu.
Evet.
Aa, dişim dondu. Aa.
Yoğurdu koyuyoruz.
Koyamıyoruz. Hep döküyoruz.
2 yemek kaşığı da fıstık ezmesi diyor.
Birazdan tabii şekersiz mi?
Şekersiz. Şekersiz, katkısız.
%100 olması lazım. %99.9 da olmaz. %100 yer fıstığı olacak. Oh.
Şöyle koyuyorum. Birazını buraya koyayım. Bayağı yoğun oldu.
Oh. Bunu da ben sıyıracağım şimdi. Şeker için dondurmalar hazır. Dondurmalar buzluğa giriyor.
İnşallah yıkılmaz.
Kesinlikle gece uyanıp yemeyeceğim. Bir kere dondurmaları olduğu için kesinlikle dadanmayacağım.
Dondurmalarımızı hazırladık ve buzdolabının içine attık. Yarın görüşürüz. Yarına kadar iyice donmuş olur, değil mi?
Evet, kesinlikle yemeyeceğim.
Yemek istiyorsan al.
Onu yiyeceğim zaten. Ama dondurmuşları yemeyeceğim. Yarın görüşürüz.
Yarın görüşürüz. Evet, dondurmaların son hali bu. Buna ne olmuş bilmiyorum da. Çok güzel görünüyor ya.
Oh, hadi son 10, 9, 8, 7 değil, 6 değil, 5, 4, 3, 2, 1, 0, eksi 1, eksi 2, eksi 3, eksi 4.
<laughs> Tamam, sonra da yersin şeker.
Tamam, sonra da yersin. Hadi bitmiş. Aa, bak burnuna değme.
Yeter. Her şeyin fazlası zarar.
Burnuna değdi.
<laughs>
<laughs> Oh, hadi bir parça da ısır. Oh. <laughs> Tamam, yeter yeter, bitti bitti.
Yeter yeter.
Bitti bitti bitti. Bitti bitti.
<laughs> Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bugün şekere dondurma yaptık ve siz de buna şahit oldunuz. Eğer evcil hayvanlarınız varsa, özellikle köpeklerde herhalde.
Evet.
Kediler ne yiyor bilmiyorum. Evinizde köpeğiniz varsa yaz aylarında kesinlikle yapmalısınız bence bu dondurmayı. Atıştırmalık olarak verdik. Çok da beğendi. Beğendin mi şeker? Oturuşa bak. <laughs> O kadar beğendi ki. Oturuşu değişti. Gözünde de çapak var.
Like atıp abone olmayı unutmayın. Like atıp abone olmayı unutmayın.
Ağzımızı silelim.
Ağzımızı siliyoruz. Like atıp abone olmayı unutmuyorum. Like atıp abone olmazsan şeker seni ıstıracakmış.